Kanalımda bugün sizlerle kahvaltılarınız için hazırlayabileceğiniz çok tatlı ve lezzetli kızılcık marmelatı tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Yıkayıp süzdüğümüz kızılcıkları su koyduğumuz tencere içine koyuyoruz. Çubuk tarçın ve karanfili de ekleyip patlayana kadar kaynatıyoruz. Kızılcıklar patladıktan sonra süzüyoruz ve eziyoruz iyice içinden çubuk tarçını ve karanfili çıkartıp. Ezdiğimiz zaman posası çıkacaktır. Kullanacağımız şey zaten bu posası olacak gördüğünüz gibi. Ardından bunu tekrar tencere içerisine döküyoruz. Üzerine esmer şeker kullandım ben. Normal şeker de kullanabilirsiniz. Şeker ve tereyağını ve az önceki çubuk tarçınımızı ve karanfilimizi koyup kaynatıyoruz fokur fokur kıvam alana kadar. Kapatmaya yakın limon suyunu da ekleyip kavanoz içerisine boşaltıyoruz. Ben burada hiç bekletmeden size göstermek için direkt ekmek üzerine sürdüm. Bu haliyle bile güzeldi. Ama buzdolabında beklettiğiniz zaman kıvamı daha da katılaşacaktır. Şimdi zaten o katı halinde göreceksiniz. İşte burada. Bu bir gün sonra çektiğim hali gayet kıvamı yerine gelmiş oluyor. Buram buram aromalı, gayet de güzel kıvamlı bu marmelatı evlerinizde kolaylıkla deneyebilirsiniz kızılcık mevsimi gelmişken. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.